Evet, herkese selamlar. Bu videoda F on sekizde HARM Self Protection modunda kullanmayı göstereceğim. Hemen başlayalım. Evet, şimdi Self Protection modunda atış yapmamız için, e, bu SAM radarının bize kilitlenmesi gerekiyor. SAM radarı bize kilitlendikten sonra bizim hiçbir şey yapmamız gerekmeyecek. HARM otomatik olarak SAM radarına kilitlenecek. Şu an S A Page'den gördüğüm kadarıyla yaklaşık seksen yetmiş beş aralığında S A on yani NATO adıyla S üç yüz sistemi var. Pause alıyorum. Buradan hemen HARM'ımı açıyorum Self Protection'da. Bölgeye doğru ilerliyorum. Şu anda zaten radarı tespit etti bizim sistemimiz. Electronic Warfare'dan da izleyebiliriz. Zaten burada yansıttığımızda da aynı görüntüyü alacağız. S üç yüz gibi sistemlere karşı yüksek irtifadan gitmek gerekiyor, HARM'a menzilini arttırmak için. Bu şekilde devam edeceğiz. Radar bizi kilitlenene kadar ki şu an Threat Circle'ın içine girdik. Radar bize kilitlendiğinde biz de direkt atışımızı yapacağız. Evet, SAM radarı bize kilitlendi. Gördüğünüz gibi burada S A on kilit attı ve atışını yaptı. Biz de Weapon Release tuşuyla HARM'larımızı gönderip direkt defansif manevralara başlayabiliriz. Şu an SAM füzeleri, S üç yüz füzeleri bize kilidi kaybetti. Geri geliyor arkamızdan. Hemen irtifamı alçaltmaya çalışacağım. Zaten radardan uzak olduğum için işini iyice zorlaştırmış olacağım. Bu sırada benim HARM'larımda benim aramda hiçbir bağ kalmadı. Direkt kendileri gidip yine T O moddaki gibi hedef bulacaklar.
Altitude. Altitude.
Ve S üç yüz füzelerinden ben kurtulmuş oldum. Benim füzelerimi kontrol ediyorum. S üç yüze doğru devam ediyorlar.
Evet, füzelerimden sadece bir tanesi hedefi vurabildi. Bunun nedeni birçok şey olabilir ama büyük ihtimalle SAM site'ın radarı bir süre sonra pasif moda geçti ve benim HARM'ım kilidi kaybetti. HARM kilidi kaybedince direkt güdüm kiti devre dışı kalıyor ve dümdüz gidiyor. Dolayısıyla hedefi vuramıyor. Kendi otopilotuyla özel olarak ayarladığı için doğrudan hedefe gitmiyor. Hedefe kilit kaybettiğinde de en son heading'ine doğru devam ediyor. Bu arada SAM site'lar HARM'ları da tespit edip HARM'larınıza karşı küçük çaplı savunma füzeleri gönderebilir. Ve HARM'larınız SAM site vurmadan SAM site tarafından imha edilebilir. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. HARM atışı Self Protection modunda bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.